Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün elmalı kurabiye yapacağım. Hem çok kolay hem de çok lezzetli. Gördüğünüz malzemelerle. dört adet elmam var. üç tane kuru incir. dört tane de kayısı var. Evet, ben bütün malzemelerimi doğradım. Elmamı rendeledim. Şimdi üzerine bir su bardağı şeker koyuyorum. Bir çay kaşığı da tarçın. Şimdi bunların hepsi güzel bir kavrulsun. İyice birbirine karışsın. Evet, şimdi de cevizini ekledim. Onunla da şöyle bir karıştırayım. Evet, iç harcım hazır. Evet, elmalı kurabiyenin iç harcını hazırladım. Şimdi hamurunu yapmaya başlayacağım. Onun için buraya yüz gram tereyağı koydum. Şöyle iki kaşık yoğurt var. Bir yemek kaşığı pudra şekeri. Bir yumurta sarısı. Yumurtanın beyazı üzerine sürülecek. Bir çay bardağı sıvı yağ. Bir tatlı kaşığı da sirke var. Evet, malzemelerimiz bu şekilde. Şimdi bunları bir karıştırayım. Evet, şimdi ununu ekliyorum.
Evet, ben bunu bir yoğurayım. Evet, kurabiye hamurumu yoğurdum. Kıvam bu şekilde. Evet, ben kurabiyelerimi yapmaya başladım. Şöyle göstereyim size de. Evet, şekli bu şekilde yuvarlak olacak. Evet, böyle bu şekilde. Evet, ben tepsime yapmıştım daha önce. Bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Evet, kurabiyelerimin hepsini bitirdim. Şimdi üzerine yumurta beyazını süreceğim. Bunu siz de mutlaka deneyin. Çok güzel, çok lezzetli oluyor. Evet, şimdi yumurtanın beyazlarını da sürdüm üzerine. Şimdi yüz seksen derece ayarlamış olduğum fırına giriyor. Üzeri kızarana kadar pişecek. Evet, kurabiyelerimi fırından çıkardım. Bu şekilde. İçini de göstereyim bu şekilde. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.